Bize oy getirecek.
Evet sevgili seyirciler, başkentte gündem sıcak, bir yandan dershane tartışmaları sürüyor. Diğer yanda yeni anayasa süreci tıkandı. Meclis Başkanı Cemil Çiçek az önce izlediğiniz gibi daha önce sözünü ettiği mektubu liderlere gönderdi. Ve Çiçek mevcut komisyonda tam bir anayasa yapmak mümkün değil dedi. Bir diğer gündem maddesi ise AK Partili İdris Bal'ın disipline sevki. Tüm bu konularda merak edilenleri AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'la konuşacağız stüdyomuzda şu anda. Hoş geldiniz Mahir Bey, merhabalar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Elitaş'ın az önce düzenleme Ocak'ta görüşülecek açıklaması ekrana geldi. Ben tüm bu tartışmaların ortasında şuradan başlamak istiyorum. Daha önce Milli Eğitim Bakanı da söyledi. Dershanelerle ilgili düzenlemeler hakkında öncesinde de açıklamalar yapıldı ama şimdi bambaşka bir noktaya gelindi. Nasıl oldu da şimdi böyle bir aşamaya geldik dershanelerle ilgili?
Hı. Dershanelerle ilgili sorun aslında 40 yıldan beri Türk eğitim sistemi içerisinde tartışılan bir sorun. Yani 1965 yılında çıkan 625 sayılı yasayla bugünkü yasal statüsüne kavuştu dershaneler. Daha sonra 1976 öğrenci seçme ve yerleştirme sınavında yapılan değişiklikler ve düzenlemeler ve ondan sonraki süreçte 1990'lardan sonra dershaneciliğin hızlı bir şekilde Türkiye'de yayıldığını ve yükseldiğini görüyoruz.
Çok yayıldı, evet.
Bu süreç Türkiye'de ilk defa değil, o günden bugüne bu alanla ilgili bir düzenleme yapılması gerektiği hep tartışıldı.
Hı hı.
Ve bizim dönemimizde de hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın stratejik planına hem daha önceki 6. ve 7. ve 9. kalkınma planlarına bu konu alındı. Neden bu konu bu kadar dikkat çekti ve bununla ilgili düzenleme yapması gerektiği konusunda bir mutabakat oluştu? Çünkü dershaneler bir gölge eğitim sistemi haline dönüştü.
Hı hı.
Doğal olarak devletin bu alanda bir düzenleme yapma gerekliliği ortaya çıktı.
Evet.
Siyasetin de önüne sorun olarak gelen bu konuya bir çözüm bulması gerekiyordu. Nasıl ki Sağlık Bakanlığı'nda biz sağlıkta dönüşüm projesini gerçekleştirdiysek ve sağlıkta hatırlayın AK Parti iktidara geldiğinde çok devasa sorunlar vardı.
Hı hı.
Hastaneler birleştirildi ve insanların parasız sağlık hizmetine kavuşması sağlandı ve sağlıkta dönüşüm projesi de yaklaşık %85'lere varan bir memnuniyet oluşturdu.
Hı hı.
Sağlıkta dönüşüm projesinin yanı sıra 10 yıldan beri AK Parti eğitimde de bir dönüşüm gerçekleştirmeye çalışıyor. Burada şu soru sorulabilir.
Evet.
Neden bir dönüşüm ihtiyacı duyuluyor? Çünkü değişen şartlar, değişen dünya, hızlı toplumsal değişimler ve ihtiyaçlar size değişimi ve dönüşümü zorunlu hale getiriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla dershanelerle ilgili dershaneler kapatılıyor gibi bir iddia kesinlikle doğru bir iddia değil. Tam tersine dershaneler dönüştürülüyor ve dönüşmeyi de şu anlamda kullanıyoruz.
Evet.
Bir statü değişikliğine uğruyor. Yani biz yaptığımız çalışmalarda dershane sahiplerine, dershane temsilcilerine bunu sorduk. Siz nasıl bir değişim ve dönüşüm istersiniz? Statü değişikliği konusunda düşünceleriniz nelerdir?
Türkiye genelinde birliklerle ya da dershane sahipleriyle bir çalışma mı yapıldı bununla ilgili?
Tabii ki bir çalışma yapıldı ve geçen gün Bakanlar Kurulu'ndan sonra hükümet sözcümüz Sayın Bülent Arınç'ın tekrardan paydaşlarla görüşülecek ifadesinden sonra tekrardan bakanlık yetkilileri dershane temsilcileriyle bir araya geldi ve taslak önlerine kondu.
Geniş bir çalışma. Hı hı. Ne istiyor dershane temsilcileri?
Dershane temsilcilerinin taslak önlerine kondu ve onlara açık bir şekilde bu dönüşümde
Hı hı.
ne istedikleri ve bu dönüşüme nasıl katkı sunacakları tekrar tekrar soruldu. Daha önceki bütün dershane temsilcileriyle yapılan görüşmelerde mesela sorulmuş, denmiş ki yasal olarak özel okula dönüşmenize imkan sağlanması durumunda dershanenizi özel okula dönüştürmek ister misiniz diye sorulmuş.
İster misin?
2120 tane kurum buna evet demiş, yani %55.35'i evet demiş.
Hı hı.
1598 tanesi hayır demiş, yani %41.72'si hayır demiş. Dershanenizi özel okula dönüştürmeniz sürecinde aşağıdaki teşviklerden hangisi en çok etkili olacaktır diye mesela sorulmuş bütün dershane sahiplerine.
Sahiplerine.
Mesela devlet tarafından eğitim öğretim desteği sağlanması öğrenci başına 1349 tane kurum ben demiş bunu tercih ediyorum, %35.17'si.
Hı hı.
Yatırım yeri tahsisi, arsa tahsisi istiyorum demiş. 908 kurum, %23.75'i.
O da çok önemli çünkü, değil mi?
Evet.
İmkanlar, fiziki imkanlar.
Yatırım maliyetine destek sağlanmasını istiyorum demiş 669 kurum, %17.48.
Hı hı.
Düşük maliyetli kredi, vergi indirim vesaire, bu devam ediyor. Yani biz iktidara geldiğimiz günden beri bu sorun alanını dönüştürmek için, değiştirmek için yaptığımız hamleler var.
Neye dönüştürmek? Sadece özel okula dönüştürmek mi yoksa başka formüller, etüt merkezleri deniyor?
Şimdi onunla ilgili de hemen birkaç tane bilgi vereyim. Bir, öncelikle medyada çıkan ve özel okulların kapatılmasına ilişkin
Hı hı.
açıklamalar. Yani ortada bir taslak var, bu taslak bir gece yarısı operasyonuyla torba yasanın içerisinde getirilecek, işte komisyon bypass edilerek genel kurula indirilecek ve bir gece yarısı oldu bittiyle bu çıkarılacak gibi ifadeler Bunlar tamamen kara propaganda.
Hı hı.
Çünkü meclisin bir çalışma sistematiği var.
Yani bu çalışma zaten gizli yürütülmüyordu diyordunuz.
Gizli yürütülemez.
Birdenbire ortaya çıkmadı.
Hayır, böyle bir şey olamaz. Zaten hiçbir çalışmayı gizli yürütemezsiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşacak bir kanun teklifi ya da kanun tasarısı hiç kimsenin önünden kaçırılarak yasalaştırılamaz. Çünkü eğer kanun tasarısıysa bu hükümet tarafından gelir. Milli Eğitim Bakanlığı bunu paydaşlarıyla çalışır ve bunu kanun tasarısı haline getirir. Bakanlar Kurulu'na gelir. Bakanlar Kurulu'ndan meclise gelir. Meclisten ilgili ihtisas komisyonuna gelir. İhtisas komisyonunda bütün partiler, yani o komisyonun bütün partili diğer partilerden üyeleri de bu konu üzerinde tartışırlar. Mesela birçok kanun tasarısı ilgili komisyonda %40, %50 oranında değişikliğe uğrar. Sonra komisyonda onaylandıktan sonra genel kurula gelir. Genel kurulda tekrar değişikliğe uğrar. Çünkü verilen önergelerle bir ekleme ya da çıkarma olabilir. Şimdi bunların hiçbirisi olmadan dershane konusunda böyle bir sıcak gündem oluşturulması ve bu sıcak gündem üzerinden de bir siyaset oluşturmak öncelikle eğitim gibi hassas bir meselenin doğasına aykırı. Çünkü biz burada son derece rasyonel bir şey yapıyoruz. Siyaset kurumu bir sorun alanını ele alıyor ve bu sorun alanıyla ilgili bir düzenleme yapıyor.
Peki dershanelerle görüştünüz, onlara bu soruları sordunuz.
Hı hı.
Özel okula dönüştürülebilir mi? Teşvikler ne olabilir?
Hı hı.
Beklentiler neler? Sonrasında nasıl bir yol çizdiniz? Yani planlanan şu anda nedir?
Şimdi evet, bütün bu görüşmelerin neticesinde Milli Eğitim Bakanlığı bir taslak hazırladı. Taslak dediğimiz şey de kanun tasarısının öncesinde oluşturulan bir çalışma, bir ön çalışmadır.
Hı hı.
Ve bu taslaklardan bugüne kadar dershanelerle ilgili yapılacak düzenlemeyle ilgili onlarca taslak hazırlandı.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı taslak da bunlardan bir tanesi.
Biri.
Şimdi bu taslak Bakanlar Kurulu'na kanun tasarısı olarak gelecek ve en son tekrardan bu taslak tasarı haline gelmeden önce tekrardan dershane temsilcileriyle görüşüldü ve dershane temsilcilerinin yaklaşık %70'i bu dönüşüme sıcak baktığını, olumlu baktığını ifade etti.
Hı hı. Ne var bu taslağın içinde? Bu %70 olumlu karşılanan.
Bu taslağın içerisinde ne var ki zaten bu taslağın içerisindeki şeyler nihayetinde tekrardan komisyonda görüşülecek.
Hı hı.
Dolayısıyla burada ne var? Öncelikle bizim demin ifade ettiğim dershane temsilcilerine sorduğumuz özel okula dönüşebilir misiniz sorusunda her 5 dershaneden bir tanesi özel okula dönüşebilecek, yani %20'lik bir oran özel okula dönüşebilme kriterlerine haiz.
Hı hı. Haiz.
Dolayısıyla özel okula dönüşebilme kriterlerine haiz olanlar özel okula dönüşecek. Ama ben özel okula dönüşme kriterlerine sahip değilim.
Yani apartmanlarda olanları diyorsunuz.
Yani benim müstakil binam yok, bahçem yok, işte alkol satışı yapan yerlere 100 metre uzaklıkta değilim vesaire.
Müstakil binam yok, bahçem yok. Yakınım.
Şimdi peki diğer dönüşemeyeceğim diyenlere diyoruz ki tamam, biz size 2 yıl süre verelim. Bu 2 yıl süre içerisinde siz açık lise olarak çalışın. Çünkü biz bu 4+4+4 ile birlikte ikinci, üçüncü 4 için açık lise imkanı seçeneği getirmiştik.
Seçeneği var. Evet.
Yani bir de şöyle de bir sıkıntıyla sürekli karşılaşıyorduk, hatırlayın. Öğrenciler üniversiteye hazırlanmak için son sınıfta kayıtlarını sildiriyorlar. Örgün eğitim kurumlarından, normal liselerden kayıtlarını alıp açık liseye kaydoluyorlar ve dershanelere şey yapıyorlar, gidiyorlar.
Gidiyorlar.
Dolayısıyla bununla ilgili de hatta Ömer Dinçer Bey'in bakanlığı döneminde bir kapatma, açık liselerle ilgili bir kapatma söz konusu olmuştu. Şimdi siz açık lise olarak 2 yıl boyunca çalışın. Bu arada biz öğrenci başına sizi 2 yıl boyunca finanse edelim. Çünkü her öğrencinin tabii ki bir destekten bahsediyoruz.
O geçiş için bir destekten bahsediyorsunuz. Açık lise olarak hizmet veren.
Eğer derse ki hayır ben açık liseye de dönüşemiyorum derse, bu defa diyoruz ki o zaman siz kursa dönüşün. Çünkü biz bu düzenlemeyle kursları kapatmıyoruz. Yani sürücü kurslarını kapatmıyoruz, KPSS kurslarını kapatmıyoruz, İngilizce kurslarını tabii.
Yani başka bir alanda SBS ya da üniversite sınavına öğrenci yetiştiren kurslar değil, başka bir alanda kurs vermek
Evet. Bunları kapatmıyoruz. Yine medyada yer aldığı gibi okuma salonlarını kapatmıyoruz. Zaten okuma salonları Milli Eğitim'in ilgi alanının dışında. Etüt merkezlerini kapatmıyoruz. Sadece etüt merkezleriyle ilgili şu husus önemli. Ücretli etüt merkezleri var, dershane gibi çalışan.
gibi çalışan.
Çünkü şimdi ücretsiz etüt merkezleri işte ebeveynler çocuklarını okul çıkışı oraya bırakıyorlar. İş çıkışına kadar çocuklar orada günlük derslerine çalışıyorlar. Bunlarla ilgili bir kapatma söz konusu değil. Devletin açtığı 1220 tane etüt merkezi var. SODES projesi çerçevesinde ücretsiz hizmet veren, bunları da kapatmıyoruz. Ama biz ücretli dershane gibi çalışan etüt merkezi adı altındaki yapıları da dönüştürüyoruz, düzenliyoruz.
Peki sizin tüm bu söylediklerinize diyorsunuz ki bu taslağa %70 destek var. O zaman neden bunca kıyamet kopuyor ve neyden dolayı kopuyor?
Şimdi ben de tam zaten bu soruyu soruyorum. Şimdi biz bu çalışmaları yaptığımızı kamuoyundan saklamıyoruz. Çünkü bakın biz bunu demin ifade ettiğim gibi programlarımıza almışız. Bununla ilgili açıklamalar yapmışız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın strateji belgesine bu konu girmiş ve bu konu orada konuşulmuş. Kalkınma 7. ve 9.
Bakın 1995 yılında yayınlanan 7. Kalkınma Planı'nda 1996-2000 bu konu ele alınmış.
Hı hı.
2006 yılında yayınlanan 9. Kalkınma Planı'nda 2007-2013 bu konu ele alınmış.
Hı hı.
Özel dershanelerin gereksinimi giderek ortadan kaldırmak, bu kurumların eğitim sistemi içinde eritilmesini özendirmek amacıyla 625 sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu'nda yeni düzenlemeler yapılacaktır demiş.
Hı hı.
Tarih 2007-2013, 2006 yılında yayınlanan 9. Kalkınma Planı. Yine 2009 yılında yayınlanan Milli Eğitim Bakanlığı 2010-2014 strateji belgesinde bu açıklanmış. Milli Eğitim Bakanlığı Hüseyin Çelik döneminden beri bu konuda çalışmalar yapıyor.
Hı hı.
Yani bu gizli saklı bir şey değil.
Bugün gelinen noktanın geldiği yerde mi bir rahatsızlık var?
Evet. Ve biz demişiz ki bu bir dönüşümdür, bu bir kapatma değildir, bu bir düzenlemedir, bu bir statü değişikliğidir demişiz.
Hı hı.
Şimdi bütün bunlar bu süreç devam ederken birdenbire bir gazete bütün bunlar darbe döneminde bile yapılmadı.
Hı hı.
İşte bunlar bir gece yarısı operasyonuyla dershaneleri kapatacaklar gibi bir sıcak siyasi gündem oluşturuyor. Şimdi bu manşeti atmadan önce ben grup başkan vekiliyim ve meclisin gündemini grup başkan vekilleri belirliyor. Yani telefon edilebilir ve bununla ilgili süreçle ilgili zaten sürekli bilgi veriyoruz. Yani burada sanki gizli saklı milletin gözünün önünden kaçırılan bir şey varmış gibi bir psikoloji oluşturuluyor.
Hı hı.
Burada bir husus daha var. Aslında dershanelerle ilgili ben 10 yıl öğretmenlik yaptım. Dolayısıyla dershanelerle ilgili aslında doğru bilinen birçok yanlış da var.
Oraya gelmeden süremizin de diğer gündem maddelerinde geçeceğim. Özellikle dershaneler cephesinden konuşuyoruz. Bir de öğrenciler ve aileler cephesinden bakış ve algı var.
Hı hı, hı
Onlar da endişeyle hangisi iyi, ne olur, ne yaparız diye merakla izliyorlar.
hı,
Deniyor ki eğitim sisteminde her şey giderilmeden dershaneler kaldırılabilir mi?
hı.
Dershaneler gerçekten ne kadar faydalı? Etüt merkezleri ya da halk evlerinde eğitim mi söz konusu?
Tam da bunlarla ilgili işte o doğru bildiğimiz yanlışlar derken onu kastediyorum.
Onlarla ilgili özellikle de veliler açısından neler anlatırsınız?
Doğru bildiğimiz yanlışlar derken onu kastediyorum. Bir kere dershaneler eğitimde fırsat eşitliği yaratmıyor. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü özel dershaneler sosyoekonomik düzeyi yüksek zengin aileler için bir kolay erişilebilirlik sağlıyor.
Hı hı.
Yani toplam Türkiye'deki öğrencilerin %15'i sadece dershaneden,
%15 Türkiye genelinde.
tabii %15 öğrenci dershane imkanından faydalanıyor. Bu yüzdesi, bunun yüzdesi lise 3 ve lise 4'te %42'ye kadar çıkıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla %60'lık bir kesim üniversite girişte dershaneden bir hizmet alma imkanı yok.
Peki dershaneye gidemeyen çocuk diğerlerinin gerçekten gerisinde, çünkü okulda gerisinde kalıyor.
Kesinlikle. Çünkü dershane aynı zamanda ailelere ek 4.000 liranın üzerinde ortalama, çünkü 800 lirayla 20.000 lira arasında değişiyor dershane ücretleri. Dolayısıyla ortalama bir 4300 liralık bir ek bütçe çıkıyor aileye bundan dolayı.
Çıkıyor aileye.
Dolayısıyla dershanelerin büyük bir kısmı şehir merkezlerinde. Yine başka bir husus daha var. Dershanelere yönelik ihtiyacın giderilmesi ve özel okullara dönüştürme çabası aslında bu adaletsizliğin de ortadan kaldırılmasına dönük ciddi bir çaba oluşturuyor.
Dershanelerle ilgili Sayın Ünal dediniz ya, özel okula dönüşemeyene 2 yıl açık lise seçeneği olabilirse kurs olması gibi.
Hı?
Peki öğrencilerin, dershanelerin özel okula dönüşmesi ya da artık çocuğun dershaneye gitmediği durumda şu an mevcut aldığı eğitimle lisede bir üniversite sınavına girdiğinde sorulan sorulara yine aynı derecede sağlıklı yanıtlar verebilmesi için o hazırlık ya da o adaptasyon nasıl olacak?
Hı hı.
Çünkü öyle şartlandı ki herkes, ben de dershaneye lisenin son sınıfında gittim ve üniversiteyi kazandım.
Dershane. Hı hı. Hı hı. Ben de dershaneye gittim.
Siz de muhtemelen, hatta çevremizdeki hemen herkes, biz galiba %40'a giriyoruz büyük şehirlerde ya da şehir merkezlerinde olanlar.
Birçok insan dershaneye gitti. Hı hı.
Herkes, şimdi ben okulda öğrendiğim derste bu soruya nasıl yanıt veririm? O geçiş ya da o adaptasyon nasıl olacak?
Şimdi zaten bizim dönüştürmek istediğimiz sistem sınav başarısına dayalı, endeksli bir eğitim sistemimiz var. Yani biz dönüşüm dediğimizde sadece dershaneleri dönüştürmüyoruz, eğitim sistemini dönüştürüyoruz.
Eğitimi de değiştireceksiniz. SBS'deki gibi okuldaki başarıyla paralel bir şey mi olacak yine?
Kesinlikle, çünkü eğitim sisteminin amacı çocuğu sınav stresiyle kişisel gelişimini engellemek değil.
Hı hı.
Yani sınav başarısına endeksli bir sistem oluşturduğunuz zaman çocuklar sınavda başarılı olmak için test çözerler. Test çözme tekniklerini öğrenirler. Zaten dershaneler çocuklara bir eğitim vermiyor ki.
Evet.
Dershane çocuğun kişisel gelişimine katkı sağlamıyor. Dershane çocuğun
Çıkacak soruları hazırlıyor.
çıkacak soruları nasıl cevaplayacak, nasıl ezberleyecek ve hangi tekniklerle bu çıkacak sorulara cevap verecek, buna cevap veriyor.
Bu çıkar ve yanıt bu olur. Evet.
Dolayısıyla bu ne yapıyor? Bir, sistem başarıya endeksli, sınav başarısına endeksli bir sistem haline geldiği zaman bu defa mevcut eğitim sistemi önemsizleşiyor.
Hı hı.
Yani gölge eğitim sistemi mevcut eğitim sistemini önemsizleştiriyor. Sınav başarısı önemli olduğu için aileler mevcut eğitimi önemsemiyorlar.
Tabii okula gitmiyor, dershaneye gidiyor çocuklar.
Sınav başarısını önemsiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sınavda başarılı olmak için çocuk dershaneye gidiyor. Bu aslında bizim 800 bin öğretmenimize ve eğitim yöneticilerimize ve mevcut eğitim sistemimize de haksızlık.
Peki, buyurun, rica ederim.
Biz, özür diliyorum, biz eğer mevcut eğitim sistemimizi dönüştüreceksek, geliştireceksek öncelikle düzenlemeyi bu sistemi besleyen yapıları dönüştürerek başlamalıyız. Yani sınav başarısına endeksli sistemi ne besliyor?
Gölge eğitim sistemi halindeki dershaneler besliyor. O halde bizim dershaneleri dönüştürerek, dershanelerin bu yapısını dönüştürerek, diğer taraftan zaten 4+4+4 ile eğitim sisteminde çok ciddi bir değişiklik yaptık. Fatih projesiyle zaten artık çocuklarımızı test çözen değil, daha çok ucu açık, analitik düşünen, hayatı, olayları ve çevresindeki olup bitenleri anlamaya dönük bir eğitim sistemine taşımaya çalışıyoruz.
Nedenlerini, sonuçlarını yorumlayabilen çocuklar. Peki lise eğitimi alırken şimdi SBS'de olacak yeni uygulama gibi lisenin her sınıfında gösterilen başarılar, ara sınavlar ve onun sonucunda bir üniversite sınavı gibi bir yönteme doğru mu gidilecek?
Hı hı. Hı hı.
Onu mu anlıyorum ben?
Tabii ki bakın aslında Profesör Doktor Nihat Nirun Türkiye'de ilk sosyal dinamik bünye analizlerini yapan ve Hacettepe Sosyoloji'nin kurucusudur merhum. Onun çok güzel bir tespiti vardı. Derdi ki üniversite sınavları içtimai bir baltadır derdi. Yani çocuklarımızın gelişimini, çocuklarımızın o geleceğimizi emanet edeceğimiz, geleceğimizi miras olarak bırakacağımız çocukları kesen bir balta olarak bu mevcut üniversite sınav sistemini, bunu 1990'larda söylerdi Nihat Nirun. Zaten bu mevcut sınav sistemi çocukları acımasız bir rekabete ve bir yetersizlik duygusuna itiyor. Çocuk sınava giriyor, sınavda çözdüğü testle ve seçenekli bir yaklaşımla ezberlediği kadar öbür taraftan farklı zeka biçimleri olan, farklı yetenekleri olan çocuklar sistemden elenirken mevcut sisteme uygun yetenekleri olan çocuklar sistemde öne geçiyorlar. Diğer taraftan dershaneye gönderme imkanı olan aileler çocuklarını dershaneye gönderip bu gölge eğitim sisteminin imkanlarından faydalanıp çocuklarını avantajlı hale getirirken imkanı olamayanlar bu fırsatı kullanamıyor.
İmkanı olamayanlar geride kalıyor.
Burada devletin sorumluluğu şudur: eğitimde fırsat eşitliğini sağlamaktır ve mevcut eğitim sisteminin herkese eşit, adil, yeteneklerine uygun, çok seçenekli, esnek bir fırsat sunmasıdır.
Hı hı. Aslında zaten bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor ve bunun sonucu dediniz, daha çok konuşulacak dediğiniz gibi hem taslakla ilgili pek çok konu var ama
Hı hı. Tabii ki bunu tartışacağız. Bu komisyonlara gelecek tartışacağız. Genel kurula gelecek tartışacağız. Bunun eklemeleri olacak, çıkarmalar olacak, tekrardan teklifler olacak.
bugünden yarına hemen bir şey olmayacak zaten diyorsunuz.
Yani bir taslak ya da tasarı kanun haline gelmediği sürece nihai şeklini almaz.
Peki son olarak şunu da sorayım. Süremizin sonuna geldik belki bir iki cümleyle.
Hı hı.
Tüm bu süreçte İdris Bal'ın disipline sevki oldu. Bu konuda da özellikle sosyal medyadaki açıklamaları, eleştirileri dikkat çekti. Nasıl gelindi bu sürece?
Hı hı.
Bundan sonra nasıl işler?
Şimdi bakın her siyasi partinin Mecliste bir grubu vardır ve bir grup olarak iç tüzüğü vardır. Yani doğal olarak CHP'nin de, MHP'nin de, BDP'nin de grup disiplini vardır. Bu grup disiplinini belirleyen bir iç tüzük vardır. Ve milletvekillerinin de bu grup disiplinine uygun davranması gerekir. Maalesef 2,5 yıldan beri milletvekilimizle ilgili grup disiplinine uygun davranması konusunda kendisiyle defalarca konuşuldu, defalarca uyarılar yapıldı. Ama bu uyarılar, dün Başbakanımız da bu konuyu kısaca açıkladı. Bu uyarılara Sayın Milletvekili uygun davranmadığı için iç tüzüğe bağlı olarak ihraç kararıyla Müşterek Disiplin Kurulu'na sevk edildi.
Evet, sevgili çok teşekkür ediyoruz yanıtladığınız için sorularımızı.
Ben teşekkür ediyorum.
Dershanelerle ilgili kafalardaki karışıklıkları birazcık aydınlatabildik, ayrıntıları sayenizde verebildik. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'la gündemdeki özellikle dershane konusunu konuştuk sevgili seyirciler. Devam ediyoruz.